Evet, şimdi balkonun şu kısmındaki evet çıkıntısı şurada arkasında kaldığı için gözükmemiş. Önemli değil, gözükmesin. Şimdi bize bir çatısı lazım. Şunu alacağız. Şunu kopyalayacağız. CO Enter'dan bu tarafa. Şimdi mimarımızın bıraktığı şu örneği benzer bir şey yapacağız. Burada boyları, uzunlukları, nemneleri tutmayabilir. Bakın, gördüğünüz gibi tutmadı. Bu bir örnektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun şu tarama kısımlarını atabiliriz. İşimiz yok. Burası çatı, çatının döşemesi. Evet. Şimdi şu görüntüden dolayı orta kısmı 50 santim yüksek yapacağız. Bunun için tabii ki önce L Enter'dan en üst çatısına F8 açıyorum. Buradan 50 santim aşağıya O Enter, 50 Enter'dan evet, şurasında şu küçük kısımda 2.60 yapılıyor genelde. 2.60 3.10. Burada böyle D I Enter desek buradan buraya 2.50 2.80. Bir de şöyle yapalım. 2.90 yapalım. Orada normal kat olsun. Şu 50 santim 3.40 olacak, evet. Önce O Enter 290 Enter şu. Evet, şimdi genişliği ya da nereden başlayalım? Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şuradan baktığımızda X L ile yapabiliriz. Şu sınır, şu beyaz üst saçak, onun için onu sonra çizeceğiz. Bu sınır ve diğer sınır da burası. Buradan sonra arkadaşlar şurada bir çizgi gözüküyor. Sıva. Şu kısım gözüküyor. Bunların hepsi sıva olarak gözükecek. Farklı bir şey gözükmeyecek. Bu da sıva. Şu anda başka bir şey yok. Şimdi bunları trimleyeceğiz. TR Enter. Bunu şöyle trimledik. Burayı şöyle trimledik. Şimdi şunlar yüksekliğin şu kısmın, şu alanın çizgisi. Şurada gözüktüğü gibi. Onun için şu kısmı ve şurasını trimleyeceğiz. Şu kısmı şöyle trimleyeceğiz. Tabii şunu silelim. Şu altı da TR Enter yaparız. Şey yapabiliriz.
Şimdi çatıda şöyle sarkma gibi bir şey var. Şu kısım saçak kısmı 50 santim göstermiş. D enter 50 santim, 30 aşağıya ki çatıda 30 santim saçak düz olur. Düz yapalım. Sadece 30 santim kalan. 20 yukarı yapmış. 50 santim çok mu olur acaba? Olmazsa şunları silelim. 50 santim yukarı alabiliriz. Mecbur saçağı direkt üstüne alacağız. Saçak 12 santim ya da 15 santim bir şey yapalım. 20 olsun en azından. O enter 20 enter. 20 santimlik saçak yeterli diye düşünüyorum. Şimdi saçağı yapacağımız için saçağın uzunluğu X, L, çıkıntısı şurası. Gördüğünüz gibi T, T, R enter. Şurası, burası. Evet, şurayı silelim. Şurayı da silelim. Saçağı bu şekilde almış olduk. Şimdi şu kısmı X, L enter, şu kısmı bir alalım. Orası bize lazım olabilir. Binanın dış cephesi ya da T R enter şeyden dolayı lazım olabilir. Şu uzunluğu bunu bunun üzerine kopyalarken lazım olabilir. Şimdi şuranın da bu kadar bir çıkıntısı olacak. Burası 50 santim bildiğim kadarıyla. L enter. Buradan buraya çizdim. Bunu M enter ile bu tarafa doğru 50 santim attım. X, X, extended. Yine tekrar L enter. Bunu tuttum. M enter. Bu tarafa 50 santim salladım. Extend, extend neredeyse? Extend, extend, enter, enter. Saçağı bu şekilde yapmış olduk. Çayımızı karıştıralım. Saçağı şey olabilir. Yukarı doğru 30 santimlik aslında parapet duvarı atabiliriz. Parapet duvarı dediğimiz. Onun için onu atalım. Şunu M enter, hatta komple yapalım. Şunu, şunu, şunu. M enter. Yukarı doğru 30 daha atalım. Parapet duvarı dediğimiz iki kor tuğla örülüyor. Evet, böyle daha güzel oldu. Şimdi Bu görünüşü. Bundan başka bir şey yok şu anda. Sadece bir şey var. Çatı, şu çatı eğimi çatısı var. Çatı artık nereye kadar geliyor? Ona bakmamız lazım. Bir de şu var. Burada bakın çıkıntı. Şurada balkonlar D, I enter. D, I enter. Büyük oldu. Tekrardan küçülttüm. 50 santim. Burada 70 ya da 80 santim olacak. Evet. Hatta 110 santimmiş. Burada bir 30-40 santimlik şey çıkması lazım. D, I enter. Parapet duvarı dediğimiz 2.90 2.90 sınıra kadar gelmiş. 110 santim oraya çıkmış. Sınıra kadar 2.90 gelmeyecek. Şimdi pardon, buraya 2.90 gelecek, doğru. Şimdi 30 santim aşağı iniyordu. Alt tarafı 30 santim, yukarı 20 santim olacaktı normalde ama çatının parapet duvarı var. DI enter toplamda 110 santim yapmış. Biz 100 yapalım. 20-70 santim yukarı bir parapet duvarı koymuş olacağız. Ya arkadaşlar şunu diyorum. Şurada balkon kısmı. Şurası. Şuradan gelecek kısım. Evet, şurada şunlar var. Şurada ön, şu ön ve şu yandakiler. Bunların gelecek kısmı alta doğru. Biri şurası, biri de şu kısımda. Bu kısmı onun üstüne eklediğimizde de yapabiliriz. Sadece şunu diyeceğim. Parapet duvarının şu balkondan yukarısında 100 santim hesaplayacağım. 30 santim aşağı doğru, 70 santim yukarı doğru. Şuradan hesaplayayım bakın. DI şuradan şurası 30 santim bakın. Buradan yukarısı 80 santim yapılmış. Tamam, biz de 80 yapalım. Şuraya bir çizgi atıp şurada yükselteceğim. 80 santime yükselteceğim burayı. Şunu CO Enter'la yukarıya 80 santim atarsam parapet duvarın yerini yapmış olurum. TR Enter. Şunu sileceğim. Şunu sileceğim. Şurayı da sileceğim. Şurada bir şey unutmayalım. Parapet duvarı şu duvar şeyi gezecek. O şeyi gezeceği için L ile ya da L ile çizelim. Ya da X L ile çizelim. X L olduğu yerde çizebiliriz. Parapet duvarında şurada bir çizgi, sonlanma olacak zaten. Hayır, pardon, sonlanma burada olacak.